Aramis. Bir süredir Aramis'i görmemiştim. Ne yapıyorsun oğlum? Çok yakışıklısın. Gel. Mama koydum oraya. Gel. Ne zaman biz dost olamadık seninle bir türlü. Gel. Aramis. Gel. Hadi dokun. Hadi dokun oğlum. Dokun. Gel. Aramis. Aramis. Gel. Gel Aramis. Hadi koca adam oldun gel. Ne yapacağız biz? Gel hadi. Çok yakışıklısın ya. Çok yakışıklısın ya. Çok tatlısın. Bir dokunsam, bir dokunsam, bir dokunsam. Bir kere dokunabilir miyim? Bir kere, bir kere, bir kere. Hadi gel. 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 Gel hadi. Yok. Çok komiksin Aramis. <laughs> Gel. Daha da geriye gidiyor. Aşk olsun. Küstüm sana. Küstüm, seninle konuşmuyorum. Ne kadar heybetli duruyorsun. Hadi bakalım. Görüşürüz. O zaman ben gidiyorum. Ben çekilince Aramis cesaret buldu. Şimdi çıkacak. Diğerleri de yok ortalıkta. Bugün de değişik bir saatte geldim. Öyle gerekti. Onun için yoklar. Gel. Aramis.
İçeride yiyeceksin değil mi? Sen akıllısın. Buraya gelmedi dokunurum diye. Hadi bakalım. Hadi afiyet olsun Aramis Bey. Bir kısım buradalar. Biber Bey, Leo, Alex, Odin, Gölge. Ne oldu? Susam. Ne haber Leo? Gel. Ay çok hoşsunuz. Gel. Biber. Hadi yürüyün. Geldiniz mi? Değişik bir şey mi bekliyorsunuz? Hı? Değişik bir şey mi bekliyormuş benim güzeller? Hı? Sen oraya mı istiyorsun Gölge? Sana oraya mı koyalım? Dur. Koyalım. Siz ne bekliyorsunuz? Sıranızı mı? Evet, sırayla yiyecekler. Gölge, seninle uzun zamandır muhabbet edemedik. Bir başını sevemedik. Al bakalım. Bir seveyim. Evet, hırçınlığın halen daha biraz var gölgenin. Ha, onlar bana mıydı onlar? Ha, bana mı, bana mı? Bana mı yapıyorsun? Aşk olsun sana gölge. Aşk olsun. Bana patak mı yapıyorsun sen? Hı? Gölge. Patak mı yaptın sen bana? Aşk olsun. Alex. Oğlum. Odin. Biber. Leo halen daha yemek yiyor. Öbür tarafta da Aramis yiyor. Çok güzelsin Odin. Sen de çok güzelsin. Yakışıklı oğlum benim. Benim oğullarım çok yakışıklı.
Burada hiç kız yok, bunların hepsi erkek. Kızlar gitti. Delayla vardı bir tek kız, bir de Max'in. Onlar da öbür tarafa gittiler. Şimdi bakalım Bahar'ın bebeklerinden iki tane kız var. Kesin. Üç renkli çünkü. Diğerlerine bilmiyorum. Henüz yakın teşviki mesaimiz olmadı. Güzel oğlum benim. Aramis halen daha yemek yiyor. Aramis'i beklemen gerekiyor Susam. Gel gel. Hı. Hadi sırası gelen girsin. Gel. Alex, Susam gel. Leo çıktı, sen gir. Gel. Leo'cum. Oy benim güzel Leo'm. Akıllı Leo. Leo çok tatlı. Oy Leo, Leo güzel Leo. Bakayım. Oh, yerim ben bu Leo'yu. Gölge. Alex. Sırnaşıyorsun. Sonra ne oluyor? Muzur şey. Hı? Yarı yabani bu çocuk. Yarı yabani. Yarı yabani. Hadi geriye. Odin. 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 Yüz hatları annelerine benziyor.
Odin. Odin buranın Tarık Akan'ı.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. İşte Odin. Odin. Ama asla ve asla bakmıyor. Çünkü bence Odin her şeyin farkında bir kedi. Odin. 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 Bak bakayım bir. Yukarı bak. Hiç hiç. Kesinlikle. Kameraya çekerken bakmıyor. Susam. <laughs> Deli Susam. Leo. Biber de çok acıkmış. Aralıksız yedi. Oradaki kim bakalım? Aramis. Halen daha yiyor mu? Evet, Aramis de öyle çok acıkmış. Bitmişti mamaları. Öğlen ben bir ara geçtim. Yeni bir yavru vardı. Yavru dediğim bunların ebatından. Herhalde belediye bırakmış. Onu getirdim buraya. Mama vardı. Saat 4, 4.30 civarı. Şimdi hiçbir şey kalmamış, sıfırlanmıştı. Demek ki bitmiş ve bunlar acıkmışlar. Acıktınız mı Alex? Sıran geldi mi gelmedi mi? O dinliyor şimdi. Ha bak git. Git bak. Aramis bitirdi. Aramis bitti yemeği. Doymuş. Hı? Ve Aramis gider. Gölge. Aramis artık seninle dolaşmıyor. Protos nerede acaba? Gölge Aramis'i takip ediyor.
Odin. <laughs> Odin. Şimdi esas soru, ben buradan nasıl kaçacağım? Herkes beni bekliyor. Geri geri kaçmayı hedefliyorum ama. Hadi bakalım. Görüşürüz Alex. Bye bye. Dönüşüm harika oluyor. Ya hepinizi alıp gitmek istiyorum ama olmuyor. Orası da kalabalık. Siz de durmazsınız. Nasıl olacak bu iş? Gölge. Nasıl olacak oğlum? Benim eve gitmem lazım. Siz benimle gelemezsiniz. Yola çıkmayın. Araba geliyor. Birileri patlıyor arabadan. Allah korusun. Bir şey olmadan büyüseler iyice. Çok karşıya geçip duruyorlar. Hadi gidin. Kaçmışlarken ben de kaçayım. Hadi bakalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Geliyorlar. Eşek sıpaları bunlar.